Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere her gün faziletli ameller, faziletli zikirler, esmalar, dualar, kıssalar anlatmaya, kısa ve öz şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizlerden ricamız bu videoyu izleyen herkesin abone ol butonuna tıklamış olması. Evet, İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birinize geçim işi zor gelince evinden çıktığı zaman nefsim, malım ve dinim üzerine Allah'ın adını okurum. Ey Allah! Beni senin kazana, hükmüne razı kıl ve hakkımda takdir edilen şeyleri bana mübarek kıl ki geciktirdiğini acele göndermeni, peşin verdiğini de geciktirmeni istemeyeyim demesine mani olan nedir? Neden bu duayı okumaz? Buyurmakta. Evet, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Beğen butonuna da tıklayabilirsiniz.